Alo hoş geldiniz.
Alo, iyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee,
Hoş geldiniz. Emine biraz stüdyonun sesini yükseltelim. Az duyuyoruz seyircimizi. Dinliyoruz sizi. Buyurun hoş geldiniz.
ilk önce çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Hayırlı günler dilerim tekrardan.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Çok sağ ol. Hemen dinleyelim.
Hocama bir sorum, hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, hocam ben 5 yıllık evliyim şimdi. 3 aylık bir kızım var.
Evet. Allah bağışlasın.
Ee, 3 ay önce eşimin beni eski sevgilisiyle aldattığını öğrendim.
Hmm.
Hı.
Şöyle söyleyeyim, hani 5 yıllık evliliğimizin 2 yılı e, çok tartışmayla geçti bizim evliliğimiz.
Hı.
Biz e, aile kararıyla bir aile terapisine gitmeye karar verdik.
Güzel, bravo, güzel, güzel.
E, çocuk yapmayı bu dönemde düşünmedik. Hani mutlu bir evliliğimizin olmadığı için.
Doğrudur.
Daha sonra iki yıl önce hani evliliğimizin düzeldiğini düşününce e, çocuk yapmaya artık karar verdik.
Hı.
E, evliliğimizin kötü olduğu bu dönemde eşim e, eski sevgilisiyle konuştuğunu öğrendim ve ben bu durumu 3 ay önce kızıma yani doğum yaptığım sırada öğrendim.
Nasıl öğrendin peki?
Ee, şöyle söyleyeyim ben eve geldiğimde eşim telefonunu benden gizlemeye başlamıştı.
Ya, telefon dedik.
Ee, hani veriyordu şifresi falan yoktu eşimin telefonunda ama beni konuşturmaya çalışıyordu telefonunu almayayım diye.
Ha.
Sesiniz gelmiyor Nur Hanım. Ee,
Geliyor geliyor. Can kulağıyla seni dinliyoruz.
Biz sizi duyuyoruz.
Kocamın telefonda şifresi yoktu ama kırmadığı fındıkta kalmamış diyorsun.
yani beni konuşturmaya çalışıyordu telefonuyla uğraşırken.
Sürekli telefon var.
Tamam nasıl yakaladın peki?
Ee, ben e, iki hafta hastanede yattım erken doğum için.
Tamam.
E, erken doğ- hastanede yattığım dönemde bu kadın eşimi arayıp hani eşimden e, zor durumda olduğu için maddi para istemiş, maddi destek istemiş eşimden.
Şantaj da başlamış orada tabii.
Eşim de e, sadece e, ben hesaplarını biliyordum eşimin hesabına girdim. Hani gördüm bu numara kim diye hani öylesine konuştum. Affedersiniz 9 aylık bir dönemde e, gebeliğim e, riskli olduğu için e, cinsel birlikteliğimiz olmamıştı. Kötü yani bu sebepten dolayı. Hani böyle konuşmalar geçti. Hani düşünmüyordum ben de işin açıkçası. Çünkü iki yıl boyunca evliliğimiz gerçekten güzelden düzeldiğimizi düşünmüştüm. Ee, nasıl anlatacağım?
Peki bunu eşine itiraf ettin. Dedin ki daha doğrusu itiraf ettin değil. Bunu eşine anlattın. Eşin itiraf etti mi sana? Evet benim böyle bir birlikteliğim oldu. Senin hamileliğin süresince hayatımızda bir başka kadın vardı dedi mi?
Şöyle söyleyeyim Nur Hanım, e, iki yıl boyunca hiç e, yani ben telefonun geçmişlerine de bakıyordum. Ben hiçbir şekilde hani eşimden e, yani eşim ben hastanedeyken sadece iki haftalık dönemde konuşmuş.
Tamam. Peki sormak
Yani
Hmm, daha öncesinde yok.
istediğin soru ne uzmanımıza?
şöyle söyleyeyim kadın beni aradı.
Daha öncesinde yok. Hı.
E, senin beni öğrenmen için elimden geleni yaptığını söyledi. Hani fe- e, hesaplarımdan bana mesaj atmak istediğini iki yıl önce konuştukları e, Mesajları e, işte bana söyledi.
Bak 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 görüyor musun? İnanılmaz bir olay. Hı.
E, eşim o iki yıl önce e, heyecandan anlatamıyorum kusura bakmayın. Durmadan bir para aktarımı yapmış.
S- Rahat ol, rahat ol. Tamam.
Durmadan bir para aktarımı yapmış.
Hı.
E, ben bunları görünce hani artık unutamıyorum. Lohusalık döneminde çok kötü günler geçirdim. Herkes öğrendi. Saklamaya çalıştım ama ister istemez herkes öğrendi. Boşanmaya kalktım.
Evet.
E, eşim yalvardı, yakardı işte. Ailemin evine geldim.
Hı.
İki hafta, üç hafta ailemin evinde kaldım. E, eşim dönmem için eve elinden geleni yaptı.
Evet.
Ya biz şu anda iyiyiz. Hani iki yıl boyunca da iyiyiz.
E şükür.
Ben sadece hastanede döneminde yattığım zaman o süre zarfında konuşmuş.
Heh.
Tamam.
Ee,
Tamam.
Sen şunu mu soruyorsun bize? Dur hızlandırayım konuyu. Diyorsun ki yani ben bu olayı nasıl unuturum?
Hı.
evet şu anda da aile terapisine gidiyoruz.
Tamam.
Emzirdiğim için hani sütüm az da olsa ilaç kullanmamayı tercih ettim.
Süper. Peki.
Ama aklımdan atamıyorum.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkür ederiz bizi aradığın için.
Şimdi bu olayda ne var biliyor musun Nur? Bu olayda şantaj var, suç var ve de kadınların çok fazla bana sordukları bir olay var. Adil Bey erkeklerin sırtlarına değin, değiniyorsun. Kadınların sırtlanlarına niye değinmiyorsun? Bak orada şantaj yapan bir kadın var. Eğer seni arayıp bir kadın hastanede ben zaten senin öğrenmen için her şeyi yapıyorum diyorsa bir kere orada eşinin yanında yer alacaksın. Çok net söyleyeyim. Çünkü bu kadın her türlü suça meyilli bir kadın ve bu şekilde bozulan çok fazla evlilik var. Adamın suçu yok mu diyenler var ekranda biliyorum. Tabii ki adamın suçu olabilir ama kadının tek oradaki kadının var ya tek bir amacı var. Ben bu adamı bu kadından ayıracağım. Ve karakterli kadınlar kadın, karşıdaki kadında bu tavrı gördüklerinde eşlerini bırakmazlar. Siz de bırakmayın ve ona dört elle sarılın. Net.
Peki teşekkür ediyoruz. Ee, program başında söylediğim gibi lütfen hikayeleri dinlerken yargılamadan, aa bu da ne yapmış demeden bak ne diyoruz? Düşmem dersin, düşersin, şaşmam dersin, şaşarsın.
Aynen öyle.
Hepimiz hikayelerden ders çıkarıyoruz. Yani şu anda rejiye öyle telefonlar geliyormuş ki sevgili seyircilerimiz tek tek onları canlı yayına bağlanacağız. Bakın neler oluyor. Alo dinliyoruz sizi hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Efendim canlı yayındasınız hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Nur Hanım, merhaba Adil Bey.
Merhaba.
Merhabalar buyurun.
Merhaba.
Merhabalar, ben Erzurum'dan arıyorum.
Evet.
Merhabalar.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben Almanya'dan Erzurum'a gelin geldim. 6 yıllık evliyim, iki
Hı hı.
Tamam.
tane çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Ve son, sağ olun Allah razı olsun cümlesinin. Ee, son e, 4 yıldır eşim sürekli sosyal medya e, üzerinden aldatıyor. Ve son bir buçuk yıldır da devam ettirdiği bir hani onlara göre bir ilişki değil, arkadaşlık.
Hı. Hı.
Bu e, sosyal medyada bir oyun var, okey biliyorsunuzdur.
Tamam peki.
Oradan tanışılmış. E, son bir buçuk yıldır devam ettirdi ve artık e, olayı O kadar abarttılar ki sürekli gizli artık ikinci bir telefon ortaya çıktı eşimden.
Oh, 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 oh.
Böyle bir şey olmaz.
Hani boşanmak istediğimi artık söyledim. Ben çekmek istemediğimi söyledim.
Ne dedi?
Böyle bir şey olmaz.
Ee, beni tehdit ediyor. İşte çocukların velayetini notere gidip imza vereceksin. E, velayetini istemiyorum diye.
Böyle bir şey yok ya.
Peki ilişkiniz ne durumda şu anda?
Böyle konuşuyor benimle.
Siz ne düşünüyorsunuz? Ayrılmakta kararlı mısınız? Uzmanımıza sormak istediğiniz soru nedir?
Ben kararlıyım evet kesinlikle. Çünkü artık e, ben kendim tiroid kanseri hastasıyım.
Ah çok geçmiş olsun.
E, radyoterapi görüyorum.
Geçmiş olsun.
Hani moral çok önemli, her şey çok önemli şu anda sağlığım benim için.
Doğru. Doğru, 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 doğru. Çok doğru.
Öyle.
Çok geçmiş olsun.
Şu an Adil sağ olun Allah razı olsun.
Allah'tan size şifa diliyorum.
Şu an
Bakın her şeyi bir kenara bırakın. Dünyada tek önemli olan şey sağlık.
Sağlık doğru.
Ötesi yalan. Gitsin. Gidiyorsa gitsin.
Evet, evet.
Ama siz kendinizi ve evlatlarınızı düşünün. Şimdi sorunuzu alalım. Adil Bey'le sizi baş başa bırakayım.
evet.
Evet buyurun.
A- Adil Bey'e sormak istediğim e, çok kafam karışık ve ne yapmamı önerirsiniz?
Peki teşekkür ederiz.
Şimdi sizin e, geçmiş olsun öncelikle eşinizin üslubu çok yanlış bir üslup. Notere gideceksin, imza vereceksin gibi bir şeyler söyleyen bir adamla ilişkiyi devam ettirmek sağlıklı değil hiçbir şekilde.
Of of.
Onun için burada ne kadar bu rahatsızlığınızın üzerine gelmiş olsa bile çünkü hayatta var ya bir şey değil mi? Zorluklar hep üst üste gelir. Bu hayat böyle bir şey. Üst üste gelir bir düğümlenir. O tünelin ucunda ışığı gördüğün anda da bir aydınlığa çıkarsın. O yol yakın buna eminim. Dolayısıyla siz burada gereken boşanma işlemlerini zaten kafanıza koymuşsunuz. Kararlılığı aldım ben ses tonundan. Yapın ve yolunuza devam edin. Çünkü noter falan gibi laflar eden bir adamla zaten evlilik sürmez.
Evet bir de şunu düşünmek lazım. Her zaman yere tam ayaklarınla basmadan yüksek bir sıçrayış yapamıyorsun.
Bravo çok güzel. Ha, bravo bravo.
Sen şu anda şunu şey gibi düşün. Ben evet dibe vurdum ama çıkacağım, kalkacağım, güçlüyüm.
Evet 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 evet. Evet aynen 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 aynen.
İnsan tiroid kanseri şurası niye bozuluyor?
Evet evet.
Söyleyemediklerin, yutkundukların, dile getiremediklerin için.
Bravo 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 bravo. Tabii doğru doğru.
Allah'ım şifa versin size inşallah.
Amin amin amin.